Merhaba. Uluslararası ticaretin dijitalleşmesiyle ilgili bu sunumda size rehberlik edeceğim. Dijitalleşme konusunda e-imzalar ve e-faturalar kullanarak zaten deneyim sahibi olabilirsiniz. Taşımacılıkla ilgileniyorsanız eCMR'lerle de deneyim yaşamış olabilirsiniz. Bunlar dijitalleştirilmiş belgelerin tek örnekleri değildir. Başka örnekler de var ve yenileri geliştirilmeye devam ediyor. Sunumda dijitalleşme konusu genel bir bakış açısıyla ele alınacak. Bu nedenle belirli örneklere girmeyeceğim. Ancak ICC Birleşik Krallık tarafından yayımlanan ve uluslararası ticaretin potansiyelini ortaya çıkarmaya odaklanan Fırsatı Yakalamak, Uluslararası Ticaretin Potansiyelini Ortaya Çıkarmak başlıklı mükemmel bir makaleye atıfta bulunacağız. Burada 16 vaka çalışmasını okuyabilirsiniz. Sunumun ilerleyen bölümlerinde de açıklanacağı üzere Birleşik Krallık uluslararası ticaretin dijitalleşmesinin gelişiminde özellikle önemli bir rol oynamaktadır. Bunun temel nedeni ise dünya ticaretinin yaklaşık %75'inin İngiliz hukukuna tabi belgelere dayanmasıdır. ICC, Birleşik Krallık'ın uluslararası ticaretin dijitalleşmesiyle ilgili standartların geliştirilmesinde bu kadar yoğun şekilde yer almasının nedeni de budur. Bu sunumun gündemi şu şekildedir. Öncelikle dijitalleşmenin ne gibi faydalar sağladığına bakalım ki tüm bu tantananın nedenini ve mevcut sistemleri ve prosedürleri değiştirme zahmetine gerçekten değip değmediğini anlayabilelim. Dijitalleştirme ve dijitalleşme aralarında bir fark var mı ve bu fark önemli mi? Hukuki meseleler ve bunların belge dijitalleşmesine etkisi. Ne başarmaya çalışıyoruz? MLETR'nin önemi, MLETR ile uyumlu sistemler, hangi ülkeler bu konuda önde gidiyor? Son olarak uluslararası ticaretin dijitalleşmesiyle ilgili önümüzdeki yol hakkında bazı sonuçlar çıkarmaya çalışacağız. Peki başlayalım. O halde tüm bu tantana neden? Uluslararası ticaretin dijitalleşmesinden ne gibi faydalar elde edilebilir? Bu faydalara baktığınızda uluslararası ticaret üzerindeki olumlu ekonomik etkiyi takdir edebilirsiniz. Karlılıkta %15 artış, sınırda bekleme sürelerinde %8 azalma, işlemlerin bir saat içinde tamamlanması, operasyon maliyetlerinde %30 düşüş, verilerin saniyeler içinde aktarılması, yanaşma maliyetlerinde %15 ila 20 arasında azalma, zamanında teslimatta %15 artış, işlem başına 3 ila 400 dolar tasarruf, lojistik kağıtlarının %100 oranında ortadan kaldırılması, nakliye maliyetlerinde %18 azalma, likiditenin 7 gün daha hızlı sağlanması. Eğer bu rakamlardan şüphe ediyorsanız, daha önce bahsettiğim ICC belgesine sizi yönlendirmek isterim.
Ayrıca bu gelişmelerin tamamen siyasi olmadığını da açıklıyorlar. Bu nedenle bu gelişmelere karşı olan hiçbir ekonomik blok veya siyasi yapı yok. Bu küresel işbirliğinin gerçekten var olduğu çok az alandan biridir. Ayrıca olsaydı bile tek bir ülke dünyanın geri kalanının bu gelişmelerden faydalanmasını engelleyemezdi. Ancak yeni dijital sistemlerin uygulanmasında şüphesiz zorluklar ve güçlükler vardır ve bunlar yatırım gerektirir. Şimdi hızlıca dijitalleştirme ile dijitalleşme arasındaki farka bakalım. Dijitalleştirme ile dijitalleşme arasında bir fark var mı ve bu önemli mi? Her iki terim de genellikle tek bir anlamı varmış gibi kullanılır, ancak aralarında bir fark vardır. Dijitalleştirme bir kağıt belgenin dijital bir dosyaya dönüştürülmesi sürecidir. Dijitalleşme ise dijitalleştirilmiş verileri kullanarak manuel iş süreçlerini dijital teknolojiler aracılığıyla dönüştürme sürecidir. Buna dijital imzaların kabulü de dahildir. Yani bir konşimentonun elektronik olarak dönüştürülüp dijital bir şablon haline getirildiğini hayal edin. Bu dijitalleştirmedir. Bu dijitalleştirilmiş konşimento daha sonra çevrimiçi olarak doldurulur ve ticaret finansmanı talebini desteklemek için elektronik olarak bir bankaya iletilir. Bu kağıt formatında doldurulup bankaya posta yoluyla gönderilmesi yerine yapılır. Bu o sürecin dijitalleştirilmesidir. Uluslararası ticarette dijitalleşmenin yalnızca belgelerin dijitalleştirilmesinin çok ötesine geçtiğini öne sürüyoruz. Dijital araç ve hizmetlerin yanı sıra yapay zeka ve blok zincir teknolojileri de operasyonel, idari, iletişim ve pazarlama maliyetleriyle risklerini azaltıyor. Daha önce yalnızca büyük şirketlerin yapabildiği faaliyetler artık çok daha küçük şirketlere de açık. Bu sunumun kapsamı bunları ayrıntılı olarak açıklamak için yeterli değildir. Ancak bu oynatma listesindeki tüm sunumlar, uluslararası ticaret potansiyelinizi geliştirmek için çevrimiçi araç ve hizmetleri nasıl kullanabileceğinizi az veya çok açıklıyor. Mevcut olanları görmek için ihracatçının takvimine göz atın. Bağlantı aşağıdaki açıklamada mevcuttur. Ticaret belgelerinin dijitalleştirilmesi ve dijitalleştirilmesine ilişkin hukuki hususlara geri dönelim. Bu ayrımın önemli olduğunu göreceksiniz. Özellikle de dijitalleştirilmiş bir süreçte farklı yasal yetki alanlarındaki farklı tarafların dahil edilmesinin operasyonel uygulanabilirliği ve dijitalleştirilmiş belgenin ilgili yasal statüsü göz önünde bulundurulduğunda.
Hukuki bir hususa değinmişken şimdi defalarca çözülmesi gereken temel hukuki meseleye bakalım. Önceki slaytta da belirttiğim gibi dijitalleştirme ve dijitalleşmenin yalnızca teknoloji meseleleri olarak değerlendirilebileceği doğrudur. Ancak dijitalleştirilmiş ticari belgelerin yasal statüsü temeldir. Belgeler, kağıt belgelerle aynı yasal statüye sahip değilse onları dijitalleştirmenin pek bir anlamı yoktur. Ticari belgeler, konşimentolar, poliçeler, emre muharrer senetler gibi belgelere ilişkin yasalar büyük ölçüde 19. yüzyılda yazıldığından genellikle kağıt mülkiyetine ve fiziksel imzalara atıfta bulunurlar. Bu nedenle dijital muadillerine aynı statüyü kazandırmak için birden fazla yargı alanında birden fazla yasanın değiştirilmesi gerekmektedir. Bu zaman alır ve ayrıca dijitalleştirilmiş belgelerin, özellikle bir belgenin mülkiyeti kavramı açısından kağıt muadilleriyle aynı özelliklere sahip olmasını nasıl sağlayacağımız konusunda dikkatli düşünmeyi gerektirir. Eğer bu başarılamazsa hiçbir fayda sağlanmaz. Hatta bu belgelerin dijitalleştirilmesiyle ilgili ek maliyetler de ortaya çıkabilir. Peki, ticaret belgelerinin dijitalleştirilmesini mümkün kılmak için ne yapılması gerekiyor? Bir sonraki slaytta neyi başarmaya çalıştığımıza bakacağız. Dijitalleştirilmiş belgelerin kağıt muadilleriyle aynı statüye sahip olabilmesi için ticaret hukukunun e-ticaretin tüm ilgili yönlerini desteklemesi gerekir. Bu, hem kağıt hem de dijitalleştirilmiş belgelerin eşit yasal araçlar olarak tanınması anlamına gelir. Ancak bireysel durumlarda bunlardan biri seçilmelidir. Hem kağıt hem de dijital bir konşimento aynı anda olamaz. Dijitalleştirilmiş belgelerin ticaretin gerçekleştiği tüm yargı bölgelerinde de tanınması gerekir. Bu devasa bir görev, ancak iyi haber şu ki, Birleşmiş Milletler Uluslararası Ticaret Hukuku Komisyonu'nda bu konuda 30 yılı aşkın süredir çalışmalar yürütülüyor. Özellikle önemli olan 2017 tarihli Elektronik Devredilebilir Kayıtlar Model Kanunu'dur. Aşağıdaki açıklamada bu kuruma ait bir bağlantı yer almaktadır. Peki, MLETR nedir ve nasıl yardımcı olur? Buna bir sonraki slaytta bakacağız. MLETR'nin temel ilkeleri. Bu model kanun kapsamında kağıt tabanlı devredilebilir belgelerin elektronik karşılıkları, bu slaytta belirtilen koşullara tabi olarak elektronik devredilebilir kayıtlar olarak tanımlanır. Yani belge kağıt tabanlı belgenin bilgilerini içermeli, kaydı elektronik devredilebilir kayıt olarak tanımlamalı, kontrol edilebilir olmalı ve bütünlüğünü korumalıdır. Yani eksiksiz ve değiştirilmemiş olmalıdır.
Ve son olarak tanımlanmış bir kişinin münhasır kontrolünde olmalıdır. Yasa ayrıca yurt dışında düzenlenen veya kullanılan bir elektronik devredilebilir kaydın hukuki geçerliliğinin veya icra edilebilirliğinin reddedilemeyeceğini belirtir. Yasa ayrıca bu koşulların karşılandığının belirlenmesi için bir dizi standarda göre değerlendirilen güvenilir bir yöntemin kullanılmasını gerektirir. Yasa ayrıca sınır ötesi etkinlik sorununu da ele almaya çalışır. Bir sonraki slaytta göreceğimiz gibi iyi haber şu ki, birçok ülkenin yasaları artık MLETR ilkesine uyumlu hale getiriliyor. İngiliz hukuku da MLETR'nin ulusal düzeyde pratik olarak uygulanmasında bir rehber olarak kullanılmaktadır. MLETR'yi kabul eden ülkelerin tam listesini bu slaytta belirtilen ve aşağıdaki açıklamada yer alan BM web sitesinde bulabilirsiniz. Daha önce de belirttiğim gibi Birleşik Krallık tarafından MLETR'nin kabul edilmesi, MLETR'nin benimsenmesinde ve dolayısıyla uluslararası ticaretin dijitalleşmesinde çok önemli bir adım olmuştur. Bu gelişmenin önemli olmasının nedeni İngiliz hukukunun uluslararası ticari sözleşmeler, bankacılık ve finans, denizcilik ve taşımacılık, birleşme ve satın almalar, uyuşmazlık çözümü ve uluslararası tahkimde uluslararası alanda baskın olarak kullanılmasıdır. 2026 veya 2027 yılına kadar ticaret yapan ülkelerin çoğunluğunun MLETR ile uyumlu olacağı tahmin edilmektedir. Şimdi sonuçlarımı paylaşmak istiyorum. Uluslararası ticaretin dijitalleşmesi önümüzdeki birkaç yıl içinde katlanarak artacak. Bu, uluslararası ticaretin kolaylaşması ve maliyetlerin önemli ölçüde azalmasıyla birlikte yeni büyük ticaret fırsatlarının önünü açacak. MLETR, kağıda dayalı sistem ve süreçlerden elektronik ortama geçişi mümkün kılacak gerekli yasal çerçeveyi sağlamaktadır. MLETR ile uyumlu olan ülke sayısı arttıkça ağ etkisi de o kadar büyür. Bu sunumu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dijitalleşmiş uluslararası ticaretin faydaları ve uygulanabilirliği konusunda sizi ikna edebildiğimi umuyorum ve çok yakın bir gelecekte bu fırsatlardan yararlanabileceğinizi gerçekten diliyorum. Uluslararası ticaretin dijitalleşmesiyle ilgili herhangi bir sorunuz olursa bana nereden ulaşacağınızı biliyorsunuz. Bu videoda bahsettiğim web siteleri ve belgeler aşağıda listelenmiştir. Umarım bunları faydalı bulur ve uluslararası potansiyelinizi gerçekleştirip genişletmenize yardımcı olurlar. Bana doğrudan ulaşmak isterseniz lütfen çekinmeden iletişime geçin. Web sitemiz ve e-posta adresim bu slaytta ve aşağıdaki açıklama kısmında yer almaktadır.
Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Uluslararası ticaret potansiyelinizi artırmaya dair daha fazla bilgi için ekrandaki abone ol bağlantısına tıklamanız yeterli. Bunun hiçbir maliyeti yok. Eğer tanıdığınız birinin ilgisini çekebileceğini düşünüyorsanız lütfen bu bağlantıyı onlarla paylaşın. Ve bir sonraki adıma hazırsanız oynatma listesindeki bir sonraki videoya göz atın. Bağlantısı tam burada.